İl Emniyet Müdürümüz Bayram Coşkun'un konuşmaları. Sayın Vali Vekilimiz Mehmet Gökhan Zengin'in konuşmaları. Bolu ilinde göreve başlamış 1997-2004 tarihleri arası.
O emaneti en iyi şekilde temsil edecek ve o emaneti en iyi şekilde yaşatacak ve ileriye doğru meslektaşlarımıza da en güzel mesajı vermek şekliyle yaşatacağız. Bütün bu duygularla tekrar şehidimize Allah'tan rahmet, yakınlarına, kederli ailesine başsağlığı diliyor. Saygılarımı.
Dünyada eşi ve benzeri görülmemiş hasletleri vardır. Bunların başında vatanı, milleti, namusu ve bayrağı için bir insan için en önemli olan canını hiç gözünü kırpmadan seve seve feda etmesi gelir.
İnandığımız, yerimizin, üstümüzün, yedi göğün sahibi olduğuna iman ettiğimiz, kabul ettiğimiz Yüce Rabbimiz. Kabul ettiğin dualardan ile Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi. Ya Rabbi, onlara her zaman rahmet, merhamet eyle Ya Rabbi. Bizden sonra gelen en güzel makam olan şehitlik mertebesine şehitlerimizden ve geride kalan gazilerimizden sen razı ol Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi.
Allah sabır versin.
Ben o oğlum için geldim. Yarın.